Hatay'da yedi yıl önce intihar ettiği iddia edilen Medine Kara'nın günlüğü, olayın ardındaki dehşeti ortaya çıkardı. Kadının günlüğünde eşinin kendisine yaptığı işkenceler gün yüzüne çıkarken, "Ağzıma silah dayayıp öldürmekle tehdit ettin sustum" notu dikkat çekti.
Kardeşim öyle bir kişi değildir. Yani çok cıvıl cıvıl bir kızdı. Kesinlikle böyle şey güvenmiyorum, katılmıyorum. Benim kardeşime intihar süsü verildi. Adalet yerini bulsun. Benim kardeşim sekiz ay bir evli kişi bu, bunu yapmaz yani. Olay günü sade bir kavga olmuş. Ufak bir kavga. Bir kurban etinden kaynaklanmış yani. Kurbanı evinde kesmemiş, annesinin evinde kesmiş. Yani benim kardeşim çok acılar gördü. Günlükte her şey yazıyor. Eşi bugün gelin kızınızı götürün, ya o beni öldürecek ya ben onu öldüreceğim. Her şey günlüklerini günlük tutmuş benim kardeşim. Bu konuşmadan üç dört saat sonra kardeşimin zaten ulaşılmadı. O gün öldürmüş benim kardeşim. Asıldıktan sonra kardeşini aramış. Abi gel, Mehmet dedi nasıl? Abisi yüz on iki gelmeden, abisi yüz on ikiden önce gelmiş. yüz otuz kırk kilometreden nasıl abisi gelebilir? Benim bildiğim yüz on iki aranır, yüz on iki gelir. Komşulardan yardım istenir. Komşudan yardım istenmemiş. Abisini aramış derhal, abi gel. Kesinlikle abisinin ikisinin el içinde. Biz diyor abisi belki de evin içindeydi diyor. Dava sürecimiz sürüyor. Ocağın onunda tekrar mahkememiz var. Adalete güveniyorum. Rabbim bize yardım etsin. Ben başka bir şey demiyorum. Çok özledim kardeşimi. Rabbim mekanı cennet olsun. Nur içinde yat. O benim kardeşim değildi ki. O benim kız, kızımdı. Ben, ben büyüttüm. Benim evimden gelin oldu. Rabbim mekanını cennet etsin. Adalet yerini bulsun. Adalete güveniyorum. Ben dayanacak gücüm kalmadı. Artık yardım edin bana.